Özellikle birim başına ürünü, işte emek yoğun olduğunu sizler de söyleyebilirsiniz.
Memlekete şey olabilsin diye, belki iş imkanları olur diye, değişik ürün yetiştirelim diye öyle bir girişimimiz oldu. Ben yaklaşık on on gündür şey yapmışım, hasada başlamışım. Yaklaşık olarak altı yüz yedi yüz kilo şimdilik ürün elde etmişim.
Ee, bir iki bin on bir yılında Sayın Kaymakamımız e, Muammer Köken Bey tarafından özellikle bu çileğin burada bu şekilde demonstrasyonunu oluşturduk. Çiftçilerin bu şekilde görsünler. Genelde bizim buradaki arazilerin parsel yüz ölçümü düşük, düşük olduğundan dolayı minimum araziden daha fazla verim alabilmek için e, istişare e, ederek özellikle Kaymakam Bey'in bunun çileğin bu şekilde burada yetiştirilebileceğini, daha yüksek verim elde edileceğini e, örnekleme ve özellikle çiftçileri teşvik etmek amacıyla böyle bir girişimde bulundu. iki bin on yılından itibaren, iki bin on bir yılından itibaren çilek fidelerini dağıtmaya başladı. iki bin on üç yılı dahil toplam iki yüz altmış bin adet çilek fidesi dağıttı. Bunlarla ilgili özellikle son iki bin on üç yılında on yedi tane çiftçi ailesine elli bir bin tane çilek fidesi dağıttı. Şu gördüğünüz bahçede bizim ilçe tarımın bahçesi, vakıf projesi adı altında e, proje yapıldı. Gelir durumu, gelir e, seviyesi düşük olan özellikle bizim burada çalışan Mehmet Kabadayı'ya te, e, tahsis etmek amacıyla çilek bahçesini oluşturduk. Çileğin şu an gördüğünüz bahçe üç dönüm, üç dönümdür. Evet. Burada elde edilecek çilek e, miktarı dönüm başına üç ton ve üç buçuk tondur. Şu an e, tarlada satılan çilek fiyatı üç T L'dir. Normal piyasada beş T L civarındadır. Ha, bir çiftçinin, bir ailenin rahatlıkla geçimini sağlayabilecek şekildedir. E, çiftçilerimize örnek olsun amacıyla yapıldı bunlar. Bir de bundan sonra özellikle kendi fidelerimizi kendimiz yetiştiriyoruz. Sonraki çiftçilere dağıtmak için. Onlar yukarıdaki bahçede oluşturmuşuz.
Genç İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi olarak çalışmaktayım. İsmim Yusuf Güzel Demiray. Evet. E, iki bin on iki yılında Kaymakam Bey'e sunduğumuz olmuş, sunmuş olduğumuz projeyi hayata gerçekleştirdik. Bu bir seneki sonraki mahsullerin e, genel görünümüdür.
Evet. Bu e, üretimin gelire dönüştürülmesini istedik. İlk başlangıçtaki tanıtımdı. Çünkü biz inanıyoruz ki ilçe kaymakamları olarak e, Sadece ürettiğimiz ürünün maliyetlerini düşürerek, karlılığını arttırarak ülke ekonomisine, devletimize katkısı olmaz. Ayrıca üretemediklerimizin de, kaybettiklerimizin de değeri bizim için, devlet için bir zarardır, bir kayıptır. İşletemediğimiz tarlalar, işletemediğimiz alanlar bizim için bir zarardır. Biz bunların bilincinde olarak dedik ki alternatif ürünler vatandaşımıza sunalım. Onlar e, bunu gelire dönüştürsün. Bir tarlada eğer siz çilek üretebilecekseniz, beş milyar kazanabilecekseniz, orada mısır üretiyorsanız, buğday üretiyorsanız ve bir milyarlık kazanç sağlıyorsanız bu aradaki dört milyar devletin kaybıdır. Biz bu anlamda baktık. İlçenin belli kısımları, Genç ilçesinin belli e, köylerinin uyuşturucuyla anıldığı malumlarınız. Sizler de bu konuyla ilgili sıkça haber yapıyordunuz. E, bunlar bizi ilçe kaymakamı olarak çok üzüyordu tabii ki. Yani e, diğer müdür arkadaşlarımız olarak da üzülüyoruz. Özellikle vatandaşımız çok da üzülüyor. Çünkü çok dürüst, e, parasını helal yoldan kazanmak isteyen çok vatandaşımız var. Ve bu suça karışmış insanlarla görüştüğümüzde bize şunu diyorlardı. Kaymakam Bey, ne yapalım? Biz tek çaremiz bu diyorlardı. Sanki tek çareleri oymuş gibi. Halbuki yanılıyorlardı. İnsanların e, helalinden, dürüstlükle kazanacakları çok imkanlar var. Biz bunları onlara gösterdik bu anlamda. Dedik ki ey insanlar gelin e, çilek ekin. Yaklaşık dönümde altı milyar civarında arkadaşların bize ilettiği çilek kazanıyormuş. Şu gördüğünüz bahçede biraz önce vatandaşımızdan aldığım bilgiye göre şimdiye kadar altı yüz kiloya yakın ürün almış. Bir buçuk dönüm gibi bir yer. Daha bu Kasım'a kadar ürün yapacak ve bahçesinde de üç liradan satıyor. E bu da çok iyi bir kazanç. Biz insanlarımıza dedik ki ve burada arkadaşlarımıza ben şunu önerdim özellikle sattıkları yerde genç çileği diye satılmasını istedim. Çünkü gencin bir ürünü olsun. Ve bugün e, marketler zinciri olan bir arkadaşımızla da Bingöl'de de görüştük. E, tek tek onlar da e, gelip buradan vatandaşlarımıza kasaları dağıtarak, çünkü küçük parçalar, daha ticari anlamda daha yolun başındayız. Onlara dağıtacaklar, onlar toplanacak. İnşallah onlar da kazancı erecek.